Evet, herkese selamlar arkadaşlar. Ben Selim, tekrardan Elden Ring'le devam edeceğiz. Bakalım şu an durumumuz ne? Şu an gayet kötü durumdayız. Şimdi biraz araştırma yaptım. Şunu değiştireceğiz. Ne zaman değiştireceğimizi bilmiyorum sadece. Ondan sonra build olarak isterseniz bunun yanına bir item daha kasabiliriz. Ya da <clears throat> Nagakiba Uchigatana yapıp Moonveil falan ekleyebiliriz yanına. Ya da daha farklı şeyler. Şimdi burada bazı şeyler, olaylar değişmiş. Şunlarla biraz konuşalım. Bugün amacım boss kesmek değil tekrardan. Bir de şunu tekrar sorayım. Oyun sonunu nasıl değerlendirelim? Yani neyin sonuyla oynayalım? Önemli bir soru. Godrick'i ikinci kez soruyorum. Tamam, gerek yok. Oyun sonunu şöyle değerlendirebiliriz isterseniz. Framed Flame'ler var. Çok da güzel sonu var bu arada. Oyun son tarzı çok iyi oluyor. Ya da Elbering'imiz zaten yok. Dung Eater sonu var. Fia'nın sonu var. Bir de Ranni'nin sonu var. Ranni bize şu summon'ı veren arkadaş. Burada yapacağım bir şey yok zaten. Rune de çok fazla yok. Ranni'nin sonu var. Ranni de bize dediğim gibi summon'ları veren arkadaş. Burada çok fazla ölüm şeyi var. Çünkü burada summon çıkıyor. Onu bir keselim. Tekrardan geldim. Oyundan attı. Çok garip bir şekilde. Şimdi <clears throat> oyunda gerçekten bayağı bir ilerledik. Birkaç item bakıyorum. Şurada bir şey summonlanacak. Hiç damage yemeden bunu da kestik. Aa, böyle bir şey vermiyordu. Daha farklı bir şey veriyordu. Ben niye buraya döndüm? Ne verdi? Şey mi? Yo. İtem ne? Ne işe yarıyor? Kalkan falan mı acaba? Yo.
Bu da değil. Allah Allah. Buraya geri atlayacağım. Zaten dönüşümüz var artık. Burada sağda solda kapılar var. Mesela şu kapı. Kapı değil. Şurası. Burası değil miydi oğlum? Ha şura şura. Pardon. Çok özür diliyorum. Burada birkaç item oluyordu. Yanlış hatırlamıyorsam. Stone Swords Key falan. Ama onun ne işe yaradığını hiç bilmiyorum. Bu şey. Göstereyim bunu da. Çok güzel sesi varmış. Şu kılıcı takalım geri. Abi başka bir şey vermiyor muydu ya burada? Oyunda birkaç bir şey değişmiş ya. Dönelim. Şimdi zırh olarak boss zırhlarından Radahn'ın zırhını istiyorum. Ondan sonra bir de ben şurada telefonda kaydetmiştim. Birkaç tane şey bakacağım. İtem yerine bakacağım çok hızlısından. Evet, küçük bir aksaklık sonucu kaydım durmuş. Çok iyi, mükemmel. Galiba elimde kayıt var. Umarım birleşir. Boss'a geldim. Bir şeyler konuştum. O kadar. Başka bir şey yapmadık. Round Table Hold'daydık genel olarak. Öldük. Ama ben tam bize vuracağı sırada atmıştım onu be. Heh, böyle daha iyi şu an kamera. Şu an kamerayı yukarı koyamıyorum çünkü <laughs> kameramın şarjı yok. Onu şarj ediyorum. Bizim zırh bakmamız lazım ama zırhı Radahn'ın zırhını istiyorum. O yüzden şu anda hiç işim yok. İki tane şey toplayacağım. Biraz da level basmam gerekecek. Çarı birazcık değiştireceğiz. Oynanış tarzımızı değiştirecek. İki tane önemli detay.
Yapacağız. Onlar ne olacak? Bizim karakterimizin büyü basmasını sağlayacak. Hop. Şu kalkan kısmını geçtikten sonra bu elemanı kesmemiz kolay. Şöyle yapalım. Biz de yine level bastırmıyor ama biz bir şeye geri dönelim. Şuraya. Bu arkadaş bir daha spamlanmıyor, onu söyleyeyim. Sürekli spamlansa biraz oyunun tadı kaçardı. Canımız, potumuz falan da olsun diye ben geri döndüm. Kayıt durmadı. Elden Ring'den falan attı beni. O yüzden biraz kaydım kötü duruma düşmüştü. Buradan bir yerde öleceğiz. Geri döneceğiz yani buraya. Çok bir araştırmıyorum buraları, o yüzden. Direkt boss'a koşacağım. Bir de dediğim gibi oyunun sonlarını ben bir tane kısa videom denk gelirse göstereceğim. Mesela belki bu video kısa olur. Bu videoda sadece boss'u kesmeyi amaçlıyorum. Bir tane pot harcayabilirim ya. Şu kaydın şeyine, süresine bakarken. Ama <laughs> ölüm sayıcı buna koyalır, bu benim mallığım çünkü. Ben şu kamerayı biraz şöyle alsam. Ya kayıt süresini zaten görebiliyorum. Ben niye böyle yapmaya çalışıyorum ya? Ya boss'u kesebilecek vaktim kalmadı ya. Şu sallantı çok kötü hissettiriyor. Bir deprem varmış gibi. Evet. Boss'la ilk tanışma anımız. Yine sinematik gelecek. Ben şöyle bir şey daha yapayım.
Tamam, kamera şu an kapandı. Şu anda boss'a gireceğim. O yüzden altyazıları falan belki. Yani boss'un konuşmalarını okuruz. Boss'un girişi çünkü güzel. Burada elime keşke bir tane Uchigatana tarzı bir şey alsaydım. Hızlı vuralım diye. Ben susuyorum.
Hush, little Calva. I'll soon birth thee anew, a sweeting fresh and pure.
Evet, boss fight'ımız başladı. Şimdi bu boss'un anlatacağım. Niye hızlı vuran bir şey alalım diyecektim. Tamam. Şimdi bu düşecek. Tek de indiremedik direkt. Faz 2'ye geçemedik. Yine aynı şekilde sarıları keseceğiz. Kendine biraz can toplayacak bu sırada. Ben sarıları göremiyorum. Gördüm. Oh! Aa! Faz 2'de ilk kez ölüyorum. <laughs> Şu hayatım boyunca faz 1'de ilk defa ölüyorum. Saçma. Çok saçma. Hayır. Ben tekte keseceğimize inanarak asansörü de geri göndermedim. Asansörü bekleyeceğiz bir de 2 saat. İşin yoksa bekle. Evet, bu sefer yapacağım onu. Şuraya bir tane Nagakiba ekleyeceğim. Hiviloa'da düşürdü. Allah'ım. O zaman şöyle yapıyoruz. Nagakiba'yı buraya alıyoruz. Şuraya Uchigatana koyuyoruz. Tamam.
Şu an daha hızlı saldırıyoruz. Faz 2'ye geçtiğimizde belki direkt kılıç değiştiririm. Şu topu hep unutuyorum ya. Ya katanayı ta şeyden tutuyor. Biraz garip geldi bana. Şimdi ben bunu bir daha göndereyim.
Time to be born anew.
Tamam. Faz 2'sini de anlatayım. Burada bitmedi. Bakayım bir dakika. Yine sinematik girecek.
Ah, my beloved. Have no fear. I will hold thee. Patience. We will be countless born forever and ever. Upon my name as Ranni the Witch. Mother's rich slumber shall not be disturbed by thee.
Evet, artık boss fight başlıyor.
Foul trespasser. Send word Far and wide.
Ben burayı hiç izlememiştim.
Of the last queen of Caria, Rennala of the Full Moon,
Evet, şimdi burada yapmanız gerekeni hemen gösteriyorum.
and the majesty of the night she conjureth.
Başlıyor boss fight. Direkt, direkt ama direkt koşuyorsunuz. Kaçın. Summon'ınız varsa basın. Sonra summon'dan sonra biraz daha kaçın. Yanlış tuşa bastım. Comet Azur.
Call upon the
Aa. Bu arada şimdi oh. Ha, şunlardan çağıracak diyecektim tam da. Bunlardan bizde çağırmadı ama sizde çağırabilir. Great Rune de verdi. Çok iyi. 40 bin de rune verdi. Level'da basacağız. Evet. Çok kolay oldu. Biliyorum. Çünkü normalde yaptığı şeyi yapmadı.
Flee, my sweetings.
Normalde asla böyle bir şey olmaz değil mi? Bosslar ölünce gider.
Come out, say I, or will ye be gravestones?
Bunu bir sonraki bölümle birleştiririm bu bölüm muhtemelen. Bu ara bölüm gibi olacağı için. Bununla konuşabiliyorsunuz. Şimdi Rebirth dediği şey sizden şu elindeki gibi bir item oluyor normalde. Onu veriyorsunuz ve statlarınız tamamen sıfırlanıyor. Bu kitle. Evet, buradan gideceğimiz hiçbir yer yok. Gerçekten hiçbir yer yok. Toplayacağımız bir şey var mıydı yanlış hatırlamıyorsam yoktu. Ve bu boss ölmüş. Evet, burada yapacağımız bir şey kalmadı. Bu bölümü de, yani bu bölümü demeyeyim, bu kısmı da burada son vereceğiz buraya da. Evet, şimdi yapmamız gereken şeyler.
Şuraya oynayacağız. Sonra şuraya gireceğiz. Buraya girdiğimizde ise, hatta buraya girmeden yapalım biz. Direkt buraya gelelim. Şuradan atlayınca buraya geliyoruz. Burada Altus Plateau denilen yere çıkacağız. Ama bir şeye bakmak istiyorum. Şu an bakamam muhtemelen ama bir deneyeceğim. Aa, boss'un ürününü harcamadık. Dur. Dur. Dur, boss'un ürününü harcayalım yoksa biz burada haşamat ederler. Level up 11 istiyor. Şimdi vermemiz gereken şeyler. O yüzden Arcane'e biraz basacağım derken bitti. O zaman Vigor basalım biz. Devam Vigor'a. Şöyle Vigor'u zaten belli bir yerden sonra artık basmayı bırakacağım ben. Ya bu save'de en azından. Artık kılıçları alınca ona göre bir kılıçları cartı curtu alınca ona göre şey yapacağım. Şuradan bildiğiniz üzere geliyor. Bir tane daha atacak, bir tane daha atacak. Kalk ayağa. Buradan sonrası rahat. Hala galiba Radahn'ı açamadık. Evet, hala açamamışız. Çok iyi. Yanlış hatırlamıyorsam burada ölmüştük. O yüzden ben de bir daha hiç uğraşmamıştım burayla. Evet, mini bosslar öncesi yine bir oturduk.
Mini boss, sonra Radahn. Yapacağımız şeyler bunlar. Yine bir level up'ımız var. Yine bir vigor. Şöyle. Şimdi ben yine Round Table Hold'a bir gideceğim. Bu kadar rünle alınabiliyor muydu o hatırlamıyorum ama büyü alacağız. Tarnish Maiden Husk işte var biliyorum. Nerede o şu? Ha, Maiden Husk bende yok o. Nerede o bilmiyorum. Şimdi biz şunu alacağız. Fate 17. Bak dediğim gibi. Heh. Evet artık vaktim daraldı.
I who have to become
Tamam susar mısın ya? Aha bir talisman daha koyacak şey. Artık bir talisman daha koyacak slotumuz var. Onu da şu yapacağım. Bunun büyüleri bize yaramıyor. Bunun zırhları bize yaramıyor.
God
O yüzden yine biz bunun
prefer
şeylerini kullanacağız. İsmini alın. Rünlerini yine kullanacağız. Onu da bir sonraki bölüm değil. Bu bölümün devamında kullanılır ya da bu bölümü bu şekilde atarım. <clears throat> Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Daha sonraki bölümlerde tekrardan görüşürüz.